Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar merhaba sizlere. Böyle bir açılış yapayım dedim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün ne yaptım sabahtan beri arkadaşlar? Onları bir göstereyim sizlere. Burada biber vardı biraz. Biraz acı biber, biraz tatlı. İkisini karıştırdım da arkadaşlar. Böyle doğradım, kurutacağım. Onu toz biber yapacağım. Bunu da öyle çektim makine şeyde. Blender'da çektim. Biraz kaynattım, onu da karıştıracağım kurusun da. Çok ince çekmedim de beraber ikisini toz biber yapacağım arkadaşlar. Buradan da ben merhaba arkadaşlar. Şurada da neyim çiçeğim var. Şurada kantoron yağı arkadaşlar da yaptım da o süzülecek. İçi kavanozu yıkadım da ona süzeceğim. Bugün ne yaptım? Bugün bunlardan akşama ettim arkadaşlar. Balkonda akşama kadar bunları ayıkladım. Temizle. Burada da biraz cevizim vardı geçen seneden kalan. Onu biraz şey ettim işte. Ayıtladım, temizledim de acımış. Onu biraz suda beklettim. Onu yıkadım biraz acısı gitsin diye. Şurada da yemeklerim var. Burada da bulaşıklarım arkadaşlar. Bunları yıkayacağım. Biraz da makineye koyayım. Akşama da patates yemeği yap dedim arkadaşlar da. Şurada da biraz makarna yapayım yanına dedim. Yoğurtlu makarna. Onu pişirdim. Şimdi bulaşıklar var. Onları bir yıkayayım arkadaşlar da. Tekrar görüşürüz. Devamı gelir inşallah videomun. Tekrardan merhaba arkadaşlar. 2 gündür şunlarla uğraşıyorum işte. Göstereyim dedim. Şu salçam arkadaşlar. 3 şişeye yakın salça durdu. Beyaz bir bidona koyduydum da belki de ne olur ne olmaz. Gene de kaynattım, tekrar kavanozlara koydum da bunu şimdilik yemeyeceğiz. Biraz dursun, kışın çıkartırım işte onları bir kullanırız. Şurada da 1 kilo yine salatalık aldıydım. Pazardan aldım. Altında da 1 kiloya yakın fasulye vardı. Yeşil fasulye. Onu da bir değişik olsun dedim. Onu kızım sever de fasulyeyi. Gelen yine misafirleri koruz. Onu haşladım. Yeşil fasulyeyi. Ondan sonra bir tane domates içine renk kalsın diye. Alttan kornişon salatalık vardı arkadaşlar. Ondan koydum üzerine, dolmadıydı. Şu 1 kiloyu almadı. Fazla geldi onun için. Artan da onun üstüne koydum. Şurada da 4 kavanoz melemen yaptıydım işte. Biraz da var yine 5-6 kavanoz. 8-10 tane oldu. Hemen hemen. Şurada salatalıklar vardı. Onlar da yenmediydi arkadaşlar da büyük olduğu için. Onlar da dedim kışın kurutayım böyle. Biberin yanına, patlıcanın yanına doldurum diye. Da sabah işte onları yaptım. Şunları da işte sabah yaptım. Melemeni de dün yaptım arkadaşlar onları.
Burada da lavaş yaptım. Kimi lavaş diyor, biz de ele sepme deriz. Bizim orada köyümüzde öyle derler. Ele sepme der. Ondan yaptım lavaş gibi işte. Sabah kahvaltısına yiyelim diye. Sabahtan beri bunlarla uğraştım arkadaşlar. Şimdi gelelim. Vallahi bulaşıktan bereketli bir şey yok. Bulaşık yığıldı her taraf. Onları yıkayacağım. Birazını makineye arkadaşlar. Birazını da elimde yıkarım. Makinede biraz dolmadı. Boşluk yerler var da onları doldurup makineyi çalıştıracağım. Şimdilik böyle, sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi de bulaşıklarımı yıkayayım da arkadaşlar. Bunları aralayayım bir. Gözüküyor mu? Umarım. Şöyle bir. Birazını elimde yıkayayım arkadaşlar da birazını da makineye koyayım. Bulaşıktan çok bir şey olmuyor. Bir şeyler herhalde bir şeyler yapıyor. Bulaşık yığılıyor arkadaşlar. O yüzden dedim hepsini birlikte yıkayayım. Birazını topladım işte mutfağımı. Birazını da böyle yapayım da dedim, ondan sonra yıkayayım. Tek tek yıkamadan dedim. Hepsini birlikte yıkarım diye. Şimdi de akşama yemeğimiz yok. Yemek yapacağım. Çorba koyayım dedim. Şehriye çorbası. Dünden de patates yemeği vardı da onu yemeyiz diye. Az kaldıydı. O yüzden şunları bir şuraya koyayım yıkadıklarımı da. Onu yap, bunu yap, akşam yaptım. Hele evde olursa hiç bitmiyor arkadaşlar. Ve kışlık malzemeler hazırlanıyor. Vallahi bulaşığın arkasını kesemiyoruz. Yine Allah'tan makineler var da birazını o topluyor, birazını elimizde yıkıyoruz. Ben şöyle elimde almayınca iyice biraz şeyini öyle koyamam bulaşığı. Makine yıkamaz, yarısını yıkasa yarısı kalır. O yüzden temiz olmaz gibi gelir bana. Döşeyim içine de makinenin. Onu yıkasın, birazını da elimde yıkayayım bari.
Dedim o işleri bitireyim de ha onu yapayım bunu yapayım derken kış gelecek arkadaşlar. Daha halı yıkayacağım. Halılar, evler temizlenecek. Birazdan temizlediydim. Tekrar yine öbürlerini temizleyinceye kadar buralar yine battı. Tekrar yine silinecek her taraf. Yine bir elden geçecek. İyice kış gelmeden. Kışın da yapılır da. Şimdi yine kapıyı pencereyi açıyoruz. Temizce havalanıyor. Ortalığı havalandırıyorsam iyi oluyor. Kışın kadar şey olmaz yine. Şunlar temizde. Bir de makinede dolandırsın. Hele hamur işini yapınca arkadaşlar hiç iş bitmiyor hiç. Mutfağın her tarafı batıyor. Hamur işi de yapmayalım diyorum. Yapmasan da olmuyor. Yine bir değişik oluyor. Ben de öyle yapayım dedim. Ekmek arası gibi ne şöyle. Öyle yiyelim dedik. Hele yaz günü de hemen kuruyor bulaşık. Bulaşığı öyle koysan öyle de çıkartır. Temiz olmaz makineden çıkan bulaşık fazla. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soracak olursanız arkadaşlar böyle kışlık malzemelerle uğraşıyoruz bakalım. Allah yedirmek nasip etsin de. Pazarımız uzak olunca 1 kilo 2 kilo getiriyorum. Onu bir yapıyorum, değerlendiriyorum. Tekrar yine işte gittiğim zaman alıyorum. Buralardan alıyorum. Az az yapıyorum. O da iş bitmiyor arkadaşlar. O yüzden habire bulaşık çıkıyor, habire mutfak batıyor. Kış gelmeden kışı düşünüyoruz. Ne yenecek, ne yapılacak diye. Yaza kadar bitiyor işte de her şey de. O yüzden şimdiden hazırlaması olmuyor. Kışın da pazara gideyim gidemem. Yine evde hazır olursa iyi oluyor yine. Hemen misafirin geldiği zaman anında hazırca pişiriliyor.
Ben de şu tavada yapıyorum arkadaşlar da. Öbür tavadan almadıydım. Bu da Cem'in tavası da. Gene çiziği yok da içinde. O yüzden bundan yapıyorum. Bazlama ne oldu mu bundan yapıyorum. Bu da şeydi de şuralar çıkmıyor arkadaşlar. Böyle karardı. Yok tefalın işte arkadaşlar. Cem insanı. Tefalın. Buna iki tane çelik şey verdi. Çelik demişim. Eskinin bakırları var ya arkadaşlar. Ondan verdim de onun yerine aldıydım. Şimdiki aklım olsa almazdım. O zamanın bakırlar değeri yoktu. Şimdi herkes bakıra ne düştü. Düğünümden kalan iki tane bakır vardı. Onları verdim. Bu tavayı aldım. Bir tane tava için. Bayağı şu kadar ne vardı arkadaşlar. Şöyle büyük büyük iki tane tencere, şöyle kapaklı tencere. Ben de ne işe yarayacak dedim hani halaylatmaz ne, içinde yemek ne pişmez diye. Ama şimdi de herkes bakıra, böyle şeylere heves ediyor. Eski şeyler her şey moda olacak. Bugün gelip de arkadaşlar hepsi. İki tane vardı büyük büyük işte tencerem, onları bilmeye şimdi o zaman veremedim, bilmiyorum. Sattıydım işte bir tava alayım diye. Tava dedim her zaman kullanılır tencere olur diye. O yüzden şimdiki aklım olaydı vermezdim tencerelerimi. Kalın kalın iki tane büyüdü bayağı. Eskiden düğünlerde şey gelirdi arkadaşlar. Kapkacak gelirdi. Şimdi yok, herkes kendi takım alıyorlar. Bizim zamanımızda tabak, çanaklar, plastik işte melemen tabaklardan olurdu. Şimdi gençler herkes kendi alıyorlar düzen. Porselen takımları, yemek takımlarının hepsini hazır alıyorlar. Bizlerin zamanında o kadar yoktu, alüminyum vardı. Plastik diyordu öyle bir. Bizler eskiden böyle fazla tabağa çanağa önem vermezlerdi. Kız tarafı hani öyle almazlardı fazla bir kullanacak bir şey.
Şimdi gençler her şeyini alıyorlar. Tabağını, çanağını dediğin gibi. Takım takım kaşıklar. Hem kullanmak hem gündelik hem gerilik alıyorlar. Misafirlik. Bizlerde yoktu o kadar böyle bir. Alan alırdı da almayan da hani birlikte kaynanayla beraber oturunca almazlardı fazla bir. Böyle tabak çanak. Bir de o gelirlerdi düğünlerde. Herkes getirirdi. Eskide hani düğünlerde fazla şey olmazdı. Böyle altına sıraya fazla şey yapmazlardı da. Böyle hani tabak, çanak herkes ne gücüne yeterse ona elbiselik onlar gelirdi. Düdüklüde de dün yemek pişirdiydim arkadaşlar da bugün onu da boşalttım. Onu da yıkayayım da. Un olmuş her taraf. Tezgahta yaptıydım da. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Beni nerelerden seyrediyorsunuz arkadaşlar? Yazarsanız sevinirim. Abonelerim de günden güne bir tane iki tane olsun geliyor. Gün güne çoğalacağım inşallah arkadaşlar. Bir de böyle deneyim hayatı. İnşallah sizlerin sayesinde ilerleyeceğim. Cifine cifleyim de. Şimdikiler daha şanslı. Her şey kurulu düzen oluyor arkadaşlar. Bizlerin zamanında yoktu öyle bir kurulu düzen. Şimdikilerin her şeyi elinin altında.
Şimdiki zaman daha iyi. Bizler de yok tek tek alacağız diye uğraşıyorduk hepsimizi. Şimdiki gençler daha şanslı. Bizlerden şanslı arkadaşlar. Sıcak suyumu açayım da. Daha bir tane daha kurarım arkadaşlar da patlıcan turşusu kuracağım. Ondan sonra yeter. Geçen seneden de var bir kavanoz, büyük kavanoz şöyle büyüklerde. O da bize yeter artık. Bu sene fazla kurmayacağım. Kalabalıkta daha tatlı olur. Sıcak suyla da yıkayayım da. Bir başlayayım başlayayım diyorum videoyu. Sabah başlarsam ondan sonra gerisi geliyor inşallah. Ne yapsam, bunu ne çeksem diye insan bir şeyde kalıyor arkadaşlar. Başladım mıydı şunu yapayım, bunu yapayım derken bir video çıkar diyoruz. Bunları da tunuklayayım da.
Bulaşık iyi oluyor. Bir tane bir şey yap. Bulaşıktan bereketli bir şey olmuyor. Yapmazsan olmuyor. Yaptın mıydı da bulaşık iyi oluyor. Ben de tezgahın üstünde böyle kalabalık sevmiyorum. Şunları da makineye atmıyorum arkadaşlar da keskinliğini alıyor. Elimde yıkayayım onları. Ocağımı da sildiydim arkadaşlar da. Bayağı un ne döküldü oralara da. Oraları sildim. Temizledim de. Ozonla iyice içine dışını oraları kenarlarını temizledim. Şuraya da bir şey koyayım da sereyim. Ben örtüsünü getireyim. Şunu da sereyim arkadaşlar da. Şuraya. Kalan bulaşığı da buraya yerleştireyim.
Mutfakta temizlenince iyi oluyor insanın. Ruhu daralıyor. Mutfak kalabalık olunca her taraf batmış gibi geliyor.
Şunlar dursun da. Lavaşa da suyu koyduydum arkadaşlar. Sade maden suyuyla. Sütüm yoktu. Sütüne yumuruyordum bazen. Süt olmayınca lavaşa süt koymadım. Sade maden suyu. Az da maya, tuz. Bir kaşık da yağ koydum arkadaşlar içine yumuşak olsun diye. Sütüyle daha güzel oluyor da süt olmayınca süt yoktu. O yüzden sade şey koydum işte, maden suyuyla dedim yumuruyor. Hem hafif oluyor lavaş. Bohçadan ne hafif oluyor arkadaşlar onlar da. Bunlar süsün yerine koyacağım. Yerine yerleştirin. Bugün de böyle oldu videom arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Yorum yapmak ücretsiz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.